Mutlu günler. 15 Mart Çarşamba günündeyiz. Analist Utku Deniz bizlerle. Utku merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum Gözde.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Önce makroekonomik tarafla başlayacağız her zamanki gibi. Ardından kripto paralara bakacağız seninle beraber. Başlamadan izleyicilerimize hatırlatmak istiyorum. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Ayrıca değerlendirmemizi istediğiniz konular olursa aşağıya yorumlara bırakabilirsiniz. Onları da sizler için Utku ile beraber değerlendirmiş oluruz. Evet Utku, beklenen toplantı haftası geldi. FED toplantısı bugün başladı. Gözler yarın açıklanacak olan FED faiz kararında tabii ki aslında faiz artırımının kesin bir şekilde artık gerçekleşeceğini biliyoruz. Çünkü bunun sinyalleri daha önceki toplantılarda verilmişti. Mart ayında kesin olarak bir faiz artışı gelecek denmişti. Ancak önemli olan 25 baz puanlık bir artış mı gelecek yoksa 50 baz puanlık bir artış mı gelecek? Çünkü tabii Rusya-Ukrayna savaşının da bunda etkisi olduğu söyleniyor. Peki sence FED tarafından para politikası nasıl olur? Nasıl bir şahin duruş sergileyecek FED?
Yani şöyle, genel olarak zaten biz şimdi savaş öncesi ve savaş sonrası olarak bu durumu ikiye ayırabiliriz aslında. Savaş öncesinde genel olarak piyasa katılımcıların yorumu yüzdesi olarak 50 baz puan faiz arttırımı üzerineydi. Şimdi baktığımız zaman ama piyasalarda genel olarak biz 25 baz puan faiz arttırımının daha yüksek oranda konuşulduğunu, daha yüksek oranda yani göründüğünü, analiz edildiğini görüyoruz. Bu önemli noktalardan bir tanesi, yani benim kendi görüşüme göre tabii ki jeopolitik riskler arttığı zaman biraz riskli varlıklarda baskı oluşturuyor. Yani şimdi endeksler tarafına baktık, hep sert bir düşüş trendine girdiler. Diğer taraftan işte emtialar tarafına bir sert hareketlilik oldu yukarı yönlü. Sonra yukarıdan tekrardan geri dönüş gerçekleşti. Bu da FED'de çok fazla piyasaları, yani piyasalardan yani faiz tarafıyla biraz baskılamaya çok çalışacağını düşünmüyorum ilk başta. Genel olarak piyasa katılımcılarının görüşü olarak 25 baz puan faiz artımını ben de olumlu olarak düşünüyorum. 25 baz puan faiz arttırımının olacağını düşünüyorum. Ama bu tabii ki kesinlikle yani 25 baz puan faiz arttırımı ya da 50 baz puan faiz arttırımı olacak diye durum söz konusu değil tabii ki. Burada aslında ilk toplantı olduğu ve faiz arttırımı politikanın ilk belirleneceği toplantı olduğundan dolayı ondan sonraki stratejinin belirleneceği bir toplantı olarak değerlendirilmesi bence daha doğru olur. Yani buradaki aslında faiz arttırım şiddeti değil de, çünkü piyasalarda biz 25 baz puanlık faiz arttırımını, hatta 50 baz puanı da bir nebze olsun fiyatlanmasını gördük zaten olumsuz olarak piyasalarda. Bu da önemli olan nokta ilerideki stratejinin ne şekilde belirleneceği olacak. Bence buna yönelik tahmin yapılmasının ben daha uygun olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet, dediğin gibi bu yıl toplamda 7 tane daha toplantı var. Dediğin gibi.
Evet.
Oradan gelecek durumlar da aslında önemli ama bu da ilk toplantı olduğu için yatırımcılar da bu durumda hayli endişeleniyorlar. Peki yarın faiz artışı geldiğinde altında bir geri çekilme görür müyüz? Çünkü Rusya-Ukrayna savaşının etkisiyle beraber yatırımcılar emtialara yönelmişti ve emtialarda yükselişten bahsetmiştik. Peki yarın durum nasıl olur? Tekrardan altın düşer mi?
Yani şöyle açıkçası tabii altın tarafında da hareketlilik olabilir. Özellikle riskli varlık tarafında daha sert hareketlikler olabilir. Ama Fed öncesinde ve açıklama sonrasında sert hareketlikler olabiliyor. Yani biz atıyorum toplantı öncesinde ya da hemen sonrasında faiz artım kararı sonrasında yukarı yönde aşağı yönde sert hareketlikler görebiliriz. Bu da önemli nokta bir iki gün bekleyerek piyasanın ne yöne gittiğini biraz analiz etmekten geçiyor aslında. Hani öncesinde ve hemen açıklama sonrasında biz genelde hep sert hareketler görüyoruz. Hatta kripto para piyasasına bile yansıyor hatta bu durum artık. Buradaki önceki hareketlikten çok işte oradaki stratejiye göre, yani işte para politikasının şiddetine göre bence ileriye yönelik bir strateji oluşturması ve fiyatların ne şekilde tepki vereceğinin biraz da beklenerek, yani 4-5 günde bir hafta süre içerisinde izlenerek fiyatların tepkisinin izlenmesi daha doğru olur bence. Ama tabii ki burada yani şimdi altın tarafı nasıl jeopolitik risk ortamı, işte Rusya-Ukrayna savaşı çıktı, yukarı yönlü biz hemen sert hareketlilik gördük. Daha sonra ama 2064 dolar dirençte var, tekrar 2067 dolar seviyelerinden aşağı yönlü bir dönüş gerçekleşti. Yani hemen oradan tepki aldı. Burada önemli noktalardan bir tanesi işte bu tepkiye hemen kapılmamak lazım. Yani oradaki asıl trendin yönü ne yöne doğru olacak ilerideki, çünkü bir sıkılaşma sürecine girecek. Fed, işte diğer bankalar, Merkez Bankanı'nın zaten kararı bekleniyor. Genel olarak sıkılaşma sürecine girecek. Buradaki sıkılaşma sürecinde piyasaların ne şekilde tepki vereceği bence hemen belli olmaz ama yani oradaki bir iki haftalık süreç sonrasında trend oluşumunun ben önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii altın tarafında da karar öncesi sert hareketler olabilir ama ana trend hakkında belirleyici olacağını düşünmüyorum ilk başta.
Evet, dediğim gibi piyasalarda volatilite de devam ediyor. Özellikle yarın olacak toplantı olması sebebiyle. Hafta sonu Avrupa Parlamentosu'nun Proof of Work ile çalışan, yani iş kanıtı mekanizması ile çalışan kripto paraları yasaklayabilir diye haberler geldi. Bu haberler gelince tabii kripto paralarda da çekilme gördük, dolayısıyla geri doğru çekilmeler vardı. Dün Avrupa Parlamentosu Komitesi bu yasağı 32 oyla reddetti. Tabii yatırımcıları da endişelendirmişti, aslında tüm dünyayı endişelendirmişti bu durum. Peki senin yorumların neler? Eğer böyle bir yasak gelseydi kripto para madencileri bundan nasıl etkilenirdi ve doğal olarak kripto paralar da nasıl etkilenirdi?
Yani şöyle, zaten bu Proof of Work ile ilgili yani sürekli bir baskı var. Daha önce de Elon Musk bununla ilgili açıklama yapmıştı. İşte Bitcoin'in enerji tüketiminden dolayı Tesla bilançosundan işte kaldıracağız ya da artık Bitcoin yatırım yapmayacağım gibisinden bir manipülatif hareketler olmuştu. Daha önce de yine Bitcoin o zaman çok daha sert tepki vermişti. Hatta bu Avrupa'daki yani o tepkinin yanında çok daha büyük sert düşüş gerçekleştirmiş Bitcoin. Yani Proof of Work'ten tam olarak ne istiyorlar ben onu anlamıyorum genel olarak piyasalarda. Çünkü hani şöyle bir şey var. Bu teknolojinin evet bir sonuçta bize bir değer sunuyor. Her değerinde bir maliyeti vardır. Bunu da ağın güvenli olmasını, buradaki mutabakat mekanizmasını sağlayan şey de Proof of Work'tür. Yani Bitcoin'in ana işte blockchain'in aksine konsensus mekanizması. Buradaki işte iş kanıtı çok işte enerji üretiyor madencilikten dolayı gibisinden bir görüş var genel olarak. Ama biz şu andaki finansal bankacılık sistemine baktığımız zaman 2,5 katı enerji üretimi olduğunu görüyoruz. Siz bir ATM'den para çekerken bir ATM'de bir elektrik harcıyor sonuçta ya da bankacılık sisteminde herhangi bir transfer işlemi gerçekleştirdiğiniz zaman bu da elektronik bazı kanallar üzerinden oluyor. Onun dışında altına baktığınız zaman altına benzetiliyor. Bitcoin dijital bir işte değer saklama aracı, dijital bir altın diyoruz. Altında bir sürü maliyeti var. Çıkarım maliyeti var, işte madencilik maliyetleri var. Bunun yanında harcadığı elektrik maliyetleri ve bir sürü maliyet var hesaba katabileceğiniz. Yani her güzel şeyin bir maliyeti olur. Bu onun güvenli olmasını sağlıyor. Bence maliyeti çok da yani Proof of Work'ün, yani Bitcoin'in, yani blockchain teknolojisini arkasında sunduğu değere göre maliyetini ben çok düşük olduğunu düşünüyorum ve böyle aslında tartışmaları da ben böyle yani çok şey yapmıyorum. Piyasaları etkileyecek şekilde ana trendi bozacağını düşünmüyorum açıkçası.
Evet, dediğin gibi aslında çevreye zararlı olduğu için sanırım bu yasağı getirmeyi konuştular. Ancak senin de az önce söylediğin gibi zaten elektrik enerjisini tüketen bir sürü sistem var. Dediğin gibi bankacılık sistemleri ki öte yandan dünyadaki elektrik kullanımına bakarsak zaten bir sürü de gereksiz enerji kullanımı da var. Önce onları kısıtlamaları daha doğru olur bana göre. İstersen küresel piyasalarla devam edelim. Az önce de dediğim gibi piyasalarda volatilite devam ediyor. Özellikle yatırımcıları da buradan uyaralım. Yarın FED faiz kararı açıklanacağı için piyasalardaki volatilite yarın daha da artış gösterebilir. Evet, istersen küresel tarafa devam edelim. ABD hisselerine bakalım. ABD hisseleri düşüşte, bölüyorum ama sana burada önemli bir şey soracağım. Nasdaq tarafıyla biz özellikle kripto para tarafının, özellikle Bitcoin tarafının sürekli korelasyon içinde olduğunu konuşuyoruz. Nasdaq tarafında önemli düşüşler görüldü. Orada sana bir sorum olacak. İstersen sen başla küresel tarafta, ondan sonra ben sana sorumu sorayım.
Tabii ki dilediğin zaman sorabilirsin. İşte genel olarak vadeli piyasaları yorumluyoruz. Vadeli piyasalar aktif piyasalar olduğu için futures piyasalar genelde. Bu sebeple biz vadeli piyasalardan Bitcoin'deki anlık gelişmeleri biraz da, yani kripto paralardaki anlık gelişmeleri biraz da gecikmesiz yorumlayabileceğimiz için vadeli piyasalara bakıyoruz genelde. Ve ABD tarafında hafif bir miktar yükselişler devam ediyor. VIX tarafında da burada yükseliş var. Avrupa tarafında negatif görünüm devam ediyor. Asya tarafında da sert negatif görünüm devam ediyor. Genel olarak piyasalarda zaten spot piyasalarda da bu şekilde. Biz artık düşüş trendini endekslerde görüyoruz. Bariz belli yani. Yani dipten dönüş ne zaman olur mu olmaz mı? Düşüş trendi devam eder mi? Şu anda bu konuyla ilgili yorum yapmak biraz erken olduğunu düşünüyorum. Ama genel olarak piyasalarda endeksler tarafında, hisse senetleri tarafında, vadeli tarafta biz negatif görünümün devam ettiğini görüyoruz. Bir de şu anda yani emtialar tarafta da negatif görünüm devam ediyor. Yani altına baktığımız zaman, işte gümüşe baktığımız zaman değerli metaller tarafında negatif görünüm var. Petrol tarafında sert geri çekimler gördük. Biliyorsun çok sert yükselişler gerçekleşmişti. İşte jeopolitik risklerin artış göstermesiyle beraber işte arzlık şoklarıyla beraber biraz kamyonlar hareketlikler olmuş sert olarak. Orada sert geri çekimler gördük. Genel olarak piyasalarda negatif görünüm hakim şu anda baktığımız zaman.
Evet, VIX tarafı de izleyicilerimize buradan hatırlatalım.
Senin soruna gelelim.
VIX'in yükselişte olması piyasadaki oynaklığı ifade ediyor. Yani piyasanın birazcık daha panik ve korku halinde içinde olduğunu da gösteriyor. Şu anda da öyle. Zaten belirsizlik durumunun içindeyiz şu anda. Yarından sonra piyasanın durumu daha da netleşir, daha da belli olur diye düşünüyorum ben. Benim sorum hisse tarafındaydı aslında. Apple, Amazon ve Microsoft gibi şirketlerin içinde bulunduğu Nasdaq dün %20'lerde, yani geçen sene Mart ayından beri bir düşüş içerisinde ve aslında Kasım 2019'dan beri de %20'den fazla, %21 oranında düşüş gerçekleştirdi.
Pandemiden.
Biz de ayı piyasasını her zaman %20'den fazla düşüşlerin bulunduğu piyasalar olduğu, %20'den fazla düşüşler olduğu zamandan itibaren bahsediyoruz. Peki şu anda ayı piyasasındayız diyebilir miyiz? Yoksa bunun için biraz daha, bunu demek için biraz daha beklemek gerekir mi?
Şimdi şöyle, ben şimdi endeksler tarafından bahsettiğimiz zaman ben biraz da ayı piyasasını veya boğa piyasasını kişisel stratejiye göre oluştuğunu düşünüyorum. Hani bir %20 düşüş oldu diye illa ilgili enstrümanın ben direkt ayı piyasasına gireceğini düşünmüyorum piyasada. Şöyle bir düşüncem var benim. Sizin stratejiniz orta vadeli ise ya da kısa vadeli alsat yapıyorsunuz, evet, sizin için bu ayı piyasası olabilir. Ama daha uzun vadeli, yani pozisyon olarak işlem yapıyorsanız, uzun vadeli bir yatırımcıysanız, yani spekülatör diye de bir yatırımcıysanız eğer, bu sizin için ayı piyasası anlamına gelmeyebilir. Yani buradaki stratejinin Ve oradaki vade farkına göre ben ayı ve boğa piyasasının biraz daha değişik göstereceğini düşünüyorum kendi fikrim olarak. Nasdaq tarafından da dediğin gibi yani Mart 2020'de biz pandemi döneminde sert bir düşüş gördük %20. Daha sonra %130'a varan bir yükseliş gerçekleşti. Yani endeks rally yaptı gitti ondan sonra. Ayı piyasasındaydık ama bir anda dipten dönüş gerçekleşti. Yukarı yönlü hareketlilik oldu. Şu anda da benzer bir düşüş gözüküyor. Hatta Mart 2020'ye çok benzetiliyordu düşüş. Teknik olarak baktığımızda bu arada teknik açıdan ayı piyasasındayız aslında. Benim için 200 günlük hareketli ortalamanın altı ayı piyasasıdır. 200 günlük hareketli ortalamanın üzeri de boğa piyasasıdır. Şu an Nasdaq tarafında da biz 200 günlük hareketli ortalamanın altındaki hareketlilikler görüyoruz. Günlük kapanışın aşağı devam ettiğini görüyoruz. Buradaki önemli nokta dipten dönüş gelecek mi gelmeyecek mi ya da işte enstrüman düşüş trendine girecek mi? Bir önceki dibine yaklaşırsa, yani Mart 2020'deki dibe de artık gelirse aşağı çok büyük bir düşüş, yani o seviyelerin biraz daha üstüne gelirse oradaki öyle açıklayalım. Bunu artık ayı piyasasında olarak kabul edebiliriz. Ama şu anda baktığımız zaman biraz daha yarınki mesajlar, stratejiler biraz daha piyasaların ne yöne gideceğini, işte ayıda mıyız, boğada mıyız sorularına biraz daha yanıt olacağını düşünüyorum ben yarınki mesajlar.
Evet, dediğin gibi aslında savaş fiyatlamalarının ardından şimdi bir de yarınki toplantının fiyatlamalarını konuşuyoruz. İşte satış baskısıyla da karşılaşıyor piyasalar.
Doğru.
Bu belirsizlik durumundan tabii Bitcoin de etkilendi ki zaten az önce de söylediğim gibi sürekli ara ara sürekli olmasa da korelasyon içinde olduğunu konuşuyorduk Bitcoin'in. Bitcoin'de de bir düşüş var düne göre. İstersen Bitcoin durumuyla başlayalım. Bitcoin de bugün 38.300 dolarlarda seyrediyor zaten.
Bitcoin'de bizim şuradaki sıkışma hareketi devam ediyor. Bu sıkışmalar, yani bu üçgen oluşumları genelde şurada da bizim bir 4 saatlik grafikten bakıyoruz burada. Üçgen oluşumunun devam ettiğini görüyoruz. Şurada üçgenler genelde sıkışmayı, üçgen formasyonları genelde grafikte sıkışmayı bize haberdar ediyor. Yani işte yükselen üçgen, yukarı yönlü kırma, alçalan üçgen, farklı varyasyonlar var ama genel olarak fiyatlarda bir sıkışma varsa biz üçgen formasyonu görüyoruz. Yani bu da volatilitenin olabileceğini, yukarıya da sert aşağı yönlü bir kırılma olduğuna sert hareketi gelebileceğini bize aslında sinyallerini veriyor açıkçası. Temel tarafta da baktığımız zaman da işte yarınki toplantı öncesi böyle bir görünümün olmasında ben tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Volatiliteli günler Bitcoin ve kripto para tarafında bizi bekliyor sanırsam. Burada önemli teknik seviye olarak baktığımız zaman da şu anda bahsettiğim gibi 38.600 dolar seviyelerinde fiyatlanan Bitcoin görüyoruz. İşte bizim kırmızıyla belirttiğimiz bir direnç, pardon destek çizgimiz buna destek attığımız. Şu an anlık burası bir aşağı yönlü kırıldı. Aşağısında bir fiyatlanmanın devam ettiğini görüyoruz. Bizim yukarı yönlü harekette görebilmemiz için şuradaki destek çizgimizin kırarak 20 ve 50 günlük hareketli ortalamaların sırasıyla kırılması lazım. Burada 50 günlük hareketli ortalama da zaten hep bahsettiğimiz 39.338 dolar, yani 39.300 dolar tabii bilirsiniz. Bu seviyeleri direnç olarak destekliyor. Bu direncin yukarı yönlü kırılması gerekiyor.
Pardon 50 ballık hareketli ortalamanın desteklediği 39.338 dolar seviyesinin yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Daha sonra şuradaki üçgenin direnç çizgisine doğru biz tepki görebiliriz. O da aşağı yukarı 40 bin dolar seviyelerine tekabül eder. Bitcoin tarafında artık kalıcı yönlü hareketi görebilmemiz için buradaki üçgenin de yukarı yönlü kırılarak tekrardan şuradaki işte bizim 44.300, 45.300 bandı biraz aralığı geniş. O banda doğru yukarı yönlü hareketlik gerçekleşmesi gerekir kalıcı hareketlik için de bu seviyenin kırılımıyla 48.000'e doğru hareketlik olması lazım kalıcı yukarı yönlü hareketlilik için. Aşağı yönlü olarak baktığımız zaman da şurada 50 ballık hareketli ortalamadan ya da 20 ballık hareketli ortalamadan tepki alınması şu anki olduğu gibi, yani tepkinin devam etmesi, 20 ballık hareketli ortalamanın aşağı yönlü Bitcoin'i baskılaması durumunda da bizim ilk geleceğimiz hedef noktası 36.800 dolar seviyesi olabilir aşağı yönlü. 36.800 dolar seviyesinden tekrardan destek alıp yukarı yönlü hareketlik olabilir. Ama buradaki önemli nokta işte 36.800 dolar seviyesinin destek olarak çalışıp çalışmayacağı, çalışmazsa tekrardan aşağı yönlü kırılabilir. RSI tarafında bizim yükseliş trendimiz vardı ama bu trend aşağı yönlü bir kırılıyor, tekrardan içeri giriliyor. Şu anda burada biraz indikatörün kafası karışmış gibime geliyor. Ama burada önemli nokta bizim olarak bak, benim önemsediğim nokta şuradaki bizim kırmızıyla belirttiğimiz destek hattıdır. Bu destek hattı kaybedilirse 36.800 dolar seviyesi destek olarak ilk hedefidir Bitcoin'in.
Evet, aslında biz uzun bir süredir bu seviyeleri konuşuyoruz.
Evet.
Piyasanın şekillenmemesi, belirsizliğin hala hakim olması Bitcoin'in yatay bir seyirde sıkışmasına da sebep oluyor. İstersen Ethereum grafiğiyle devam edebiliriz. Orada da sürekli konuştuğumuz düşüş trendi hala devam ediyor mu bakalım.
Evet, Ethereum'da düşüş trendi devam ediyor ama Ethereum biraz sanki patlamaya hazır bomba gibi bekliyor <laughs> yukarı yönlü olarak da. Yani şöyle, onun sebebi de şuradaki direnç çizgisine biraz yakın seyretmesi aslında. İşte 20 ballık hareketli ortalama, hep günlük grafikten baktığımız için günlük diyorum, kusura bakmayın, ballık hareketli ortalama 4 saatlik grafikten bakıyoruz şu anda. 20 ballık hareketli ortalamaya tam yapışmış durumda şu andaki direnç çizgisi aşağı yönlü olarak da. Buradaki direncin kırılması durumunda biz sırasıyla 50 ballık hareketli ortalama ve 2633 dolar seviyene doğru sert hareketlik görebiliriz. Ethereum tarafında da ben kalıcı hareketliğin 2630 dolar, 33 dolar seviyenin kırılımıyla gerçekleşeceğini düşünüyorum. Bu seviyede kırılırsa artık bu seviyenin üzerindeki saatlik kapanışlar biz yukarı yönlü hareketin devamını görebiliriz. Yani momentum yukarı yönlü güç kazanabilir. Aşağı yönlü olarak da şuradaki bizim o seviye de çok yakın. 2500 dolar ve işte 2450 dolar bandımız, bir aralığımız bulunuyor. Bu aralığın da aşağı yönlü kırılması durumunda da destek çizgisine kadar, düştü trendin destek çizgisine kadar düşüşler olabilir. Ama Bitcoin nasıl biraz yarını bekliyorsa, kripto parayını bekliyorsa, Ethereum da şu anda işte buradaki direncin kırılıp kırılmayacağı alakalı sanki biraz haber akışı bekliyor gibi.
grafikte.
Bütün kripto para piyasası, sadece aslında kripto para piyasası değil, küresel piyasalarda yarın açıklanacak faiz kararını bekliyor. Çünkü bütün piyasalar bundan etkilenecek. İstersen Ripple grafiğiyle devam edelim. Ripple'da da uzun süredir devam eden bir dava süreci var zaten. Sürekli dava sürecinin sonuna gelindi mi diye haberleri de rastlıyorum. Peki sence gelindi mi bu dava sürecinin sonuna, etkileyecek mi Ripple'ı?
Yani oradaki biraz daha açıklama, yani uzun süredir Ripple ve davası hep gündem oluyor kripto para piyasasında. İşte menkul kıymet olarak kabul edilecek mi, edilmeyecek mi diye. Yani buradaki artık haber akışının da bir önemi kalmadı sanırsam. Yani artık dava sonuçlanınca bence biz göreceğiz bunun net etkisini, fiyatlara etkisi olup olmayacağını. Tabii ki yani olumlu bir sonuç gelirse kripto para ekosistemi için de yani biraz daha Ripple tarafında da olumlu olacağını düşünüyorum. Ama yani dediğim gibi tamamıyla sonuçlandığı zaman fiyatlara etki edip etmeyeceğini göreceğiz biraz da. Teknik tarafa da baktığımız zaman Ripple'da günlük grafiğe bakıyoruz bu arada. Uzun süredir de Ripple analizi yapmamıştık. En son yaptığımız analizde şu bizim yükseliş trendimizdi. Beyaz ile belirttiğimiz bizim destek çizgimiz şu an direnç olarak çalışıyor. Şuradan da bir düşen trend oluştu. Daha önce zaten en son yayınımızda çizdiğimiz seviyeler hala da devam ediyor. Buradaki aşağı yönlü devam eden trendin direnç çizgisi yukarı yönlü denenmek istedi tekrardan. Hatta şurada baktığımız zaman işte geçen gün bir deneme oldu yukarı yönlü. Tekrardan kırılamadı. İşte şu anda 20 günlük hareket ortalama ve 50 günlük hareket ortalamada fiyatlanan bir Ripple grafiği görüyoruz. Bu hareketli ortalamanın aşağı yönlü kırılması durumunda biz işte 69 cent civarlarına doğru geri çekimler görebiliriz. Daha sonra da bu seviyede aşağı kırılsa 54 cent son daha sonraki destek seviyesi olacaktır. Ripple'da biz kalıcı hareket görebilmemiz için şurada 200 günlük hareketli ortalama da artık zaten bu bizim daha önceden belirttiğimiz yükseliş trendini destekliyor. Yani tam birebir yapışmış durumda oraya. İlk başta kırmızıyla belirttiğimiz düşüş trendinin direnç çizgisinin yukarı yönlü kırılımı, daha sonra buradaki günlük kapanışların devamıyla 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine atması gerekir Ripple'ın. İşte yükseliş trendinde şöyle hareketler yapabilmesi için. Bu hareketleri yapamadığı sürece de buradaki direnç çizgisinde hareketlilik devam edecektir. Bu direnç çizgisi kırılamadığı sürece de sırasıyla hareketli ortalama aşağı yönlü kırılabilir ve 69 cent ve 54 cent seviyelerine doğru aşağı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyorum açıkçası.
Ripple'da bize olumlu haberler söylüyor. Çünkü ben de Ripple yatırımcısı olarak sert yükselişler bekliyorum. Davanın bitmesini ve Ripple'ın artık eski günlerdeki yükselişe dönmesini bekliyorum bir an önce. <laughs>
İnşallah direnç kırılırsa yukarı yönlü de hareketlikten de olabilir tabii ki.
Söylediği seviyeleri takip ediyor olacağım. Son olarak senden Matic grafiğini de isteyeyim. Ona da bakalım orada durum nasıl?
Tabii ki. Evet, Matic tarafına baktığımız zaman da yine düşüş trendi yukarı yönlü kırıldı ama tekrardan buraya bir pullback gerçekleşti 4 saatlik grafikte. Sonra işte şuradaki 1.35 yani 1.34 seviyelerdeyken Fibonacci destek seviyesi. Şu an Fibonacci retracement aşağı kırılmadı. Buradan bir tepki alınması ve şuradaki hareketli ortalamanın, kapatalım şuradaki hareketli ortalamayı hemen. Şuradan tepki alınması durumunda yani 1.35 seviyelerinin artık destek olarak çalışması durumunda bizim bir sonraki hedefimiz Fibonacci 0.236 seviyesindeyken 1.71'lere doğru olacaktır. 1.71 de şurada karşılıkları da olan bir seviye zaten aşağıya. Bu 1.71'de tekrardan dirençle karşılaşabilir. 1.71'in de dirençle karşılaşılmaması, fiyatları baskılamaması durumunda ise bir sonraki hedef 1.93 seviyelerine doğru olabilir Matic tarafında. Bu da önemli noktalardan bir tanesi şuradaki Fibonacci artık retracement'ın geçersiz kaldığı yer, işte burası da aşağı kırılırsa eğer 1.34 seviyeleri aşağı kırılırsa artık şuradaki bizim direnç çizgisi, daha önce kırılan direnç çizgisi destek olarak çalışacaktır ve bu seviyeye doğru geri çekilmeleri biz görebiliriz Matic tarafında. Bu 1.34 seviyesi kırılırsa ama 1.34 kırılmayıp tekrar yani bu seviye altında kapanışlar devam etmezse şuradaki işte 1.50'lerinde kırılmayla artık kırılımıyla beraber biz 1.71 seviyelerine doğru hareketlilik görebiliriz Matic tarafında yukarı yönlü olarak. Yani Fibonacci seviyeleri içerisinde hareketliliklerin devam edeceğini düşünüyorum. Yani Fibonacci retracement seviyeleri içerisinde.
Evet, aslında net olarak hiçbir şeyden bahsedemiyoruz. Çünkü gözler söylediğimiz gibi yarın açıklanacak Fed faiz kararında. İzleyicilerimizi buradan uyaralım. Yarın volatilite çok yüksek olabilir piyasalarda. O yüzden işlemlerinde biraz daha dikkatli olmaları gerekiyor. Senin de eğer buradan izleyicilerimize söylemek istediğin bir şey varsa onu da iletelim.
Yani şöyle aslında genel olarak biz teknik analiz yorum yapıyoruz, piyasa yorumu da yapıyoruz ama bu teknik analiz kısmı biraz iktisatta bizim diğer koşullar sabitken diye bir terim vardı. Yani teknik analiz yaparken aslında biz diğer koşulların sabit olduğunu varsayarız. Önemli destek ya da direnç seviyelerini, giriş ya da çıkış seviyelerinden bahsediyoruz. Burada sadece teknik analiz üzerinden yatırım yapılması biraz olumsuz sonuçlara neden olabilir. Diğer koşulların da bazı durumlarda yatırım yaparken hesaba katılması lazım. Yani biz teknik analiz yaparken diğer koşulların sabit olduğunu varsayıyoruz ama yatırım yaparken diğer koşulların da hesaba katılması yani herkesin yararına olabilir diye düşünüyorum ben genel olarak.
Evet, kesinlikle. Şu anda piyasada bu kadar belirsizlik varken dediğin gibi diğer koşullar da göz önünde bulundurulması gerekiyor. Özellikle Bitcoin artık geleneksel sistemlerle, küresel piyasalarla bu kadar etkilenirken, hatta zaman zaman az önce bahsettiğimiz gibi hisselerle korelasyon içindeyken daha da dikkatli olmak gerekiyor.
Teşekkür ediyorum Utku değerlendirmelerin, analizlerin için.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Evet, izleyicilerimize de buradan tekrardan hatırlatılırım. İstedikleri kripto paralar olursa onları da inceleyebiliriz. Aşağıya yorum kısmına bırakabilirsiniz. Evet, yayınımızın sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.